İşte bence burada niye hep arkada insanlar? Ah, Tayo merhaba. Oo, merhaba Camaro, nasılsın? İyiyim. Öyle oyalanıyoruz işte. İşimiz gücümüz yok, öyle dolaşıyoruz. Evet. Kendimize bir iş bulamadık, görüyor musun? Doğru. Bir iş bile bulamadık. Of. Sizce de burada bizi neden kimse istemiyor? Ha, bilmiyorum. Seninle dalga geçtiler mi bu aralar? Evet. Kırmızı otobüs ve tekerle şey olduğu için benimle dalga geçtiler. Bir seninle. Sarı olduğum için. Şişman olduğum için. Diğer Camaro'lar şişman değil ama ben şişman Camaro'yum. E ne güzel işte, sen robota da dönüşebilirsin. Onlar bence yanlış şey yapmışlar. Doğru. Onlar zaten her zaman yanlış şey yaptılar. Ah. Zamanında burada herkes bizimle dalga geçti. Ama artık galiba bu işe bir son vermenin zamanı geldi, değil mi? Evet. Gidelim bakalım bizimle dalga geçenler ne yapacak şimdi? Evet. Bilsinler bakalım o peluş kuklalar, arabaların kaderini. Gidelim. Uf. Spider-Man ya, böyle oturmuşuz. O arabalar nerede kaldı? Bizim dediklerimizi yapmayacaklar mı? Dikkat et, o kadar çok konuşma çünkü patron yukarımızda. Aşağıdan bize bakıyor. Görüyor musun onu? Görüyorum, hem de çok iyi görüyorum. Ah Peppa, ne yapacağız? Patrondan kurtulmamız lazım. Baksana bizi köşeye sıkıştırdı. Doğru. Bize de o kadar eziyet verdi ki arabaları yok edin. Onları gözüm görmesin. Of, bu patrondur işte. Her şeyi yapar. Aklına ne geldi mi onu bize yaptırır, değil mi? Evet. Hiç yorulmuyor emir vermekten. Of. Bir de o arabalara yazıklık yapıyoruz ya. Hepsi patronun suçu. Patron şimdi uyuyor. Evet. Acaba nerede kaldılar? Gelip bizi kurtaracaklar mı acaba?
Bilmiyorum ama mutlaka bence bizi kurtarmaya gelirler dostum. Bekleyelim bakalım. Ah, ne oldu? Neden durduk? Of, gevşedi tekerlerim ya, ben ilerleyemiyorum. Of, benim de yakıtım bitti. Galiba yolda kalacağız. Bağıralım mı biri bize yardım etsin? Ne bağırması ya? Burada kim var şimdi? Hiç kimse yok değil mi? Sadece peluş dostlarımız vardı. Onları da tutukladılar. Evet. Aslında onların bir tane patronu vardı. Duymuştun mu? Evet. Onun patronları çok öfkeli birisi. Değil mi? Herkese öfkeli davranır. Evet. Kendi çalışanlarını köle zannediyor her zaman. Doğru. Sence o patron gerçekten kim? Bilmiyorum ama çok kötü birisi olmalı. Şöyle sarı bir ayıya benziyor. Yoksa o bizim tanıdığımız birisi mi? Ben çıkardım. Winnie Pooh. Dün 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 dün. Şaka yapıyorsun herhalde. Tayo, dalga mı geçiyorsun? Dün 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 dün. Hayır, bir benzetsene. Gerçekten Winnie Pooh değil mi? Ha? Dün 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 dün. Dün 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 dün.